Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Ben Fatoş. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Yeni bir tarifle. Bugün sizlere etli pide iç harcı tarifi vereceğim. Aramıza yeni katılan arkadaşlar için söyleyeyim. dört yaşında oğlum var, Umut. O da ben de konuşacağım dedi. Hadi konuş bakalım Umut.
Arkadaşlar, anne benim etli pidenin malzemelerini gösterecek. Hadi başlayalım hep birlikte.
bir kilo az yağlı dana kıyma, dört adet orta boy ince kıyılmış kuru soğan, dört adet orta boy ince kıyılmış domates kabukları soyulmuş, dört adet yine ince kıyılmış çarliston biber, dört adet yine ince kıyılmış kapya biber, yarım demet ince kıyılmış maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı kırmızı toz biber, iki tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet ince kıyılmış ezilmiş sarımsak. Damak zevkinize göre sizler acı biberinizi ve baharatlarınızı ayarlayabilirsiniz. Hemen karışımına geçelim. bir kilo az yağlı dana kıymamızı leğenimizin içerisine aldım. Hemen sırasıyla sen de elimi tutarak yapabilirsin Umut'cum.
Tamam.
Umut da yardım etmek istiyormuş. Evet. Şöyle ince kıyılmış kuru soğanımızı ilave edelim. Sonra ince kıyılmış çarliston biberimizi ilave edelim. Bunları sonra boşaltırız tamamen. Kamerayı durdurduğumuzda fazla uzun olmasın. Şimdi kapya biberimizi ilave edelim. Evet, onları birazdan sıyıracağız içlerini, tamam mı Umut'cum? Şimdi ince kıyılmış yine domatesimizi ilave ettik. Sonra sarımsağımızı ilave edelim. Ezilmiş sarımsağımız ve maydanozumuzu ilave edelim. Bu arada tabakların içini e, kamerayı durdurunca sıyıracağım. Fazla uzun olmasın diye. Şimdi uğraşmıyoruz. Evet, onu da sen dök hadi bakalım.
Ha, sen bırak.
Hadi dök bakalım.
Ben böyle dökeceğim.
Tamam, dök hadi. Evet, tuzunu, karabiberini ve kırmızı toz biberini de Umut döktü.
Döktüm.
Tamam mı aşkım?
Etli pide yapıyoruz.
Evet, etli pide yapıyoruz. Şimdi domates salçası ve biber salçasını ilave ediyoruz.
Onu da sen dök. Gerisini ben dökeceğim.
Evet aşkım. Evet canım. Şimdi sıra geldi.
Onu da ben dökeyim.
Sen elimi tut, ikimiz dökelim.
İkimiz.
Evet, bir çay bardağı da sıvı yağını ilave edip şöyle
Tamam. Tık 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 bitirdik.
Evet, bunu da sonra damlatalım. Evet, hepsi bu kadar iç harcımızın.
Ben de sana yardım edeyim.
Gördüğünüz gibi çok basit. Sizler de evinizde yapabilirsiniz. Şöyle öncelikle elimle karıştırmadan önce kaşıkla bir karıştırayım. Sonrasında elimizle karıştırabiliriz. Eldiven giyip de yapabilirsiniz veya eldiven giymeden elinizi yıkayıp da yapabilirsiniz. Evet. Etli pide iç harcımız gerçekten çok basit. Evde kendiniz yaparsanız daha ekonomik olur ve daha sağlıklı olur. Sizlere de tavsiye ederim. Zaten bir önceki videomuzda da etli pide hamuru nasıl yapılır diyerekten videomuz bulunmakta. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. İki tane de ayrı videomuz var daha öncelerden ama bayağı aşağılardadır. Videolarımızda aşağılara doğru giderseniz etli pide nasıl yapılır ve etli pide hamuru nasıl yapılır, etli pide derin dondurucuda nasıl saklanır bakarsanız tariflerimiz var. Yine yaparken çekmek istedim. Onlar çünkü bayağı aşağılarda kaldı o tariflerimiz. Evet, bu şekilde iyice yoğuralım. Evet, etli pide iç harcımız gördüğünüz gibi hazır. Şöyle yakından gösterirsem. Evet, tamamen iyice karıştırdım. Gördüğünüz gibi etli pide iç harcımız hazır. Sizler de yaparsanız eğer şimdiden afiyet olsun. Bu arada etli pide iç harcına sizler neler katıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Değişik tarifleriniz varsa yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Biraz önce de dediğim gibi etli pide e, hamuruna bakmak isterseniz biraz aşağılara doğru giderseniz etli pide hamuru tarifi de var. E, daha da aşağılara giderseniz etli pide e, buzdolabında derin dondurucuda nasıl saklanır ve etli pide nasıl yapılır, etli pide iç harcı, etli pide malzemeleri diyerekten ararsanız e, kanalımızda mevcut. Ben e, tekrardan yenisini çekmek istedim dediğim gibi. Evet canlarım, e, bir dahaki videolarda, vloglarda, tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarsanız videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.